Selam arkadaşlar, ben Ogün, bakın ne geliyor buraya. Tak tak tak, kapıda kim var? Şako. Nereye kaçacaksın? Böyle gitmiyorsan ben de bir şey bilmiyorum zaten. Yakalandın. Oo, güm, yapma be. Lan oğlum aklını biliyorum, oraya totem attırdım baba. Hop yakalandı toteme. Çakalın oğlu bize oyun yapmaya çalışıyor. Ben de bilerek zaten Garen aldım karşısına. Hani Q'yu atınca stun'ı yiyecek, kalacak öyle. Hayırdır lan. Neyse yüz gold'la yüz gold'tur. Şimdi o bize artistlik yaptı. Eğer üç olursam ben de ona gidiyorum ya. Dur şunu alayım hızlıca. Ulan gelir mi? Şuraya da atayım bir totem. Abi maviye aha üç olduk. Of ne diyorsun? O nasıl isim lan? Aha. Aha. Ne yaptın? Mid gelmedi diye mid'e mi kızdın sen? Hayırdır? Hayırdır, midin farmlarını çalıyor. Tut tut ulan, vur ulan, vur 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 vur. Stun yedim, stun yedim. Tak baba güle güle, hadi lan oradan. <laughs> Ölüyorum. <coughs> Biri de yazmış ki ogün <coughs> numaradan hastası ne anladı. Ölüyorum lan burada. O şoka gitti. Burada birileri öldü. Şako mitte geberdi. Bunun canı yok. Ben buna geldim. Manası yok daha doğrusu. Şimdi yazma. Al yazmam. Öldüremem ki ben bunu. Yazma sakın. Bana mı diyorsun? Neyse karasını alırız. Word abi. Ben mi? Demin S S vermedin. Şimdi ha Ahriye diyor. Oğlum S S verse ne olur? Geldin öldün. Adamın ne suçu var? Sen ondan ne istiyorsun? Şako senin suçundu. Kardeş adamdan ne istiyorsun ya? Sal mıydı sal. <laughs> Eğiteceğim diyor. Fark etmez ki. Her türlü öldün. Oğlum sen niye vurmuyorsun ya? Otomatik saldırım açık benim. Tım kardeş he, oraya kaçmazdın. E mapa bak. En iyi bilsem oraya mı kaçardım? Nereden gelecek bu adam? Başka mitte bu adam. Sen hatalısın dayı. Adama suç bulma. Tamam tamam Şako. Tamam he he. Tamam sensin he he. Beyler kim haklı sizce? Şako mu haklı yoksa Ahri mi haklı? Bence Ahri haklı, tamamen Şako'nun suçuydu yani ölmesi. Şimdi döndük, bir bir item alalım biz. Aha bunu alalım. Ayakkabı alalım. Ara bunu da alalım ulan. Kızlar botlu durum ne ya? Bir gelsem. Bir gelsem. Allah aşkına Şako da burada bir yerdeydi. Bir girin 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 girin. Arkadan bastım baba, çok fena dönüyorum. Şifa bastı da karasat aldık. Gene sizden bir cacık olmadı. Ay düzü vururuz. Uf, ulti attı la. Oo yapıştır. Adamsın, tamam bunu indirdim öldüm. Kaçtım, ne ölmesi baba. Şako buradaydı, bakayım buradan çıkabilir mi? İyi çıkmadı karşıma, tamam ben döneyim ormanıma. Ve altı olmuş bulunmaktayız. Benim kuşlar vardı, çıkacak şimdi. Kuşlar ne olur beni de alın. Aha bot geberdi. Vay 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 vay. Bir şey diyeyim mi? Kostümümüz mükemmel ama ha, bir ulti efekti vardır bunun. Aşağıda mantarı mantarı vardı. Burada türbanlı ahri var. Allah'ım çok düşündüm mü ya.
Aha vadi bizim Shaco geri oynamaya başlamış. Ne var o mide gelir baba. Topu aldı ya. Dur bakayım. Burada güzel bir yerde pusudayız. Şuna yaklaşabilirsem. Beni görmedi. Hala gördüğünü sanmıyorum. Şimdi gördü beni. Oo. Oğlum ne zaman yaklaşsam buna ayartma yiyorum ben ya. Direkt bana çalışıyor adam. Dur Shaco buradaydı. Shaco'nun kırmızıya doğru giderken topa çıkma olasılığı da bakalım nereden çıkacak. Aha toptan çıktı ve bizim ad... Oha. Ne hızlı kestiler lan onu öyle. İnşallah gerçeğe gelir buraya. Gel. Abi gitme sendeki ne bu minyon sevdası ya. Öndeki gerçek. Öndeki gerçek. Yok arkadaki. Arkadaki. Çünkü base'i bozduktan sonra olaylar değişti abi. Aynı geliyor. Bunu yerim bu arada. Şöyle yerim. Bir tane Q atarsam ona yerim. Bir saniye. Da, da, zaman kazanıyoruz baba. O zaman o zaman bu. Vur oğlum vur oğlum vur, vur, vur. Tak. Uf, efektin güzelliği bu ya. Ani geliyor, ani yahri geliyor. Ani ateş yaktı, kül yağdı, güle güle. Sabaha kadar susturdum. Bebeğim ulti atamazsın. Ahri piç kurusu yine sesen öyle. Oğlum Ahri'nin ne alakası var konuyla? Yani Ahri'ye bağlıyor bu da her şeyi ya. Bir kere kinlendi ya. Her şeyi Ahri'den bilecek. Ama sana yüz vermez artık o adam eninin geldiğini S S. Rakip iki diyor botta. Bir S S'e oyun veriyorsan sıkıntı sende. Anlaman lazım. Anlayamazsın. İki mi oldu? Okey. Shaco. Burcun nedir? Burcu. Hı? Ha? Ben bir döneyim şunu bitireyim. Bak Başak olma ihtimali var bu çocuğun. Ya Başak. Lan bit gidiyor da gitmeyeceğim dur. Tamam devam ya buradan. Başaklar çok titiz abi. Ne alaka bilmiyorum. Konumuzla ne alakası var bilmiyorum. Burada gene bir şeyler oluyor. Kurtu bitirirsem rahatım ya. Hızlanabilirsem okey benim için. Bir Malphite'den şu parayı alalım. Para da vermiyor anlamadım. Dayı döndük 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 bunu da aldık. Hmm. Döndük döndük döndük. Kayaları da alıyoruz. Bir yandan gözümde map var. Gene Malphite bir şeylerin peşinde. Çakkal Malphite. Bir gel sen. Kızlar hadi yaklaşın ya. Abi gene nasıl kule altına gidip de geberdiniz siz? Aa, arkadan geliyorum. Geliyorum. Öldüremedim, özür dilerim. O zaman ulti zamanı. bin dört yüz seksen üç vurdum. Nasıl elli üç olmaz o? Tak tak tak. Aa bir saniye. Miss Fortune'da para yok. Onu kesemem ya. Kesemem abi. Hasar yetmez ultisiz. Bizim, bizim de planlarımız var. Dur döneyim ben bir. Ha, bunu alalım. Ha, bunu da alalım.
Aha aha mavi alırken Yasuo gördüm. Bir Yasuo gördüm sanki. Yapış baba yapış. Yapış oğlum, yapma be. Ağlattım çarpı kafasına. Sıkıntı yok, kovala. Kovala. Oy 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 oy. Ben vurur muyum onu? Nah vururum. Vurursam adam değilim. <laughs> Aldın mı lan altına ha? Çakalın oldu. Bak eğimi dojuyor. Şeye bakar mısın ya? Tak tak. Çok kısa öldüm arkadaşlar. Yeni sezon kartları mükemmel. Biliyorsunuz zaten çok kişi almış. Hala almayan varsa bu hediyeleri kaçırmamak için hesap nokta com nokta tr'de şu an ekstra bonuslar aktif değil. O yüzden de ekstra fiyatlandırma yok. Yani oyun içindekine göre iki yüz üç yüz beş yüz lira daha ucuz, haberiniz olsun. Tüm linkler açıklama yorumda. Çekilişlerde sağ üstten şartsız koşulsuz katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de burada. yirmi dokuz Ekim çekilişleri. Aşağıdaki linklerden kayıt olmayı unutmayın. Öpüyorum, devam edelim videoya. Dayı Ahri'ye geliyorum. Buradan bunu kafayı flash atsam. Bak şimdi ne tepki verebilir ki? Ne tepki verebilir ki abi? Ananam. <laughs> Okeydir. Ben ne yapayım bu parayla? Ben şunu da alayım döneyim. Hatta bunu da almışken kayaları da alayım da full clear yapayım. Bakayım level farkı iki üç level atmışım. Oğlum vursana bitince bak. Tak tak. Heh. Aha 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 aha. Of, adamı yakalamışlar. Bas ultine bir şey yap, kaç. Kaç oğlum be, kaçamadım be. Bunun ultisi varsa beni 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 yetiş yetiş o gün yetişemedim. Adamlar çok boş yakaladı beni. <coughs> Güzel hayatta ama. Tamam, ilk ölüm. Adam üçledi mi? Helal olsun. Bu nazarlık dayı. Bunu öngördük ama risk aldık. Bu arada Malphite agresif oynuyor. Hiç düşünmeden yapıştırdı bana ultiyi. Komboları da takdire şayan. Ama az sonra göreceğiz allemi kullemi. A P kasmaya devam etsen. Ee, ulti atamadan direkt eriteceğim seni. O suskun, suskunken. Oğlum gene mi yakaladın lan? Aha gene mi aynı olay döne... Ne oldu lan? Aynen attım. Sen fake'sin. Aa ben, ben de malım koyayım. <laughs> Orada alacağını sanıyor. Alacağını sanıyor. Alacağını sanıyor. Alacağını. Şu, bana şuradan geçsem aradan. Döndü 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 döndü. Burada dönüyor. Burada dönüyor. <laughs> Ola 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 ola. Ola şunu alayım. Ola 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 yardım edin lan. Oğlum daha ne kadar döneceğim. Bir şeyler yapın lan. Allah ah dön o gün. Ulti atayım gitmeden, yapma be. Ayı da vuruyordu be. Animasyon çıkmadı yan olan. Oğlum siz nereden geldiniz? S S nerede lan? Ha?
Shaco S S atsalar farklı yere Q atar mıydın? Şöyle dalgamı da geçeyim. Bak bak Yasuo'ya geldim. Minyon kesti. Oğlum Yasuo yukarıda canının derdindeydi. Sen manyak mısın? Ha? <laughs> Urgot beni kesti diye ben suçlu oluyorum diyor. Shaco map kullanmıyor, F P S düşüyor diye sanırım sonra herkese sallıyor. <laughs> Gitme topa diyor. Aa, ne diyor? Aha. Dur dur dur, Yasuo'yu gördüm, işler değişir orada derken bunlar şimdi bir farm savaşında baba. Bak bak bak, buradan devam ederler. Biz de ne yapıyoruz? Hop saklanıyoruz. Farmdan işler değişti. Malphite orada ya. Bizde de flash yok abi. Çok kötü, çok kötü kaldık. Çok kötü kaldık. Çok güzel attın oraya. Bana atma ne olur. Attan at bu saatten sonra at lan. Öl ulan ananızı s**eyim lan. Oğlum çok yükseldim ya. Bir tane de burada kek. Ananı satarım gel. <laughs> Bak şimdi bak bak bak. Geri Q atmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Burada. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Oha dönüyordu lan adam. Bak şimdi geri Q atacak, ben bilmiyorum. Bak. Bak gördün mü? Ya biz de oyuncuyuz baba. Biz de deriniz. Biz de deriniz ben. Neyse, neyse kaç hadi izin veriyorum. Evet, buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenirlerse çok sevinirim. Bir gelsem bir görsen sersefil halimi. Hadi, aa, ultinin ultisini kullandıktan sonra ona bir giriş yapmam lazım. Mişor'unu çok güzel eritiyorum. Ay bu saatten sonra ölümüne giderim. Bak görünmez oynamamız lazım. Tık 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 hepsi bota gidiyor şu an. Botta bir eşkin var. Derken derken uzaktan koşamam bunlara. Malphite orada, şey orada. Relax. Relax, ben de Malphite'i izliyorum. Gözlerim kapalı. Aşağıda olaylar dönüyor. Uf, şuraya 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 saklanacağım, saklanacağım. Olayımız bu abi bizim. Bir şeyler deniyor gene. Bura görüşsüz. Yukarıda bir şey oluyor. Kim pink atıyor? Durun bir sakin olun. Aha. Aha kek. Ne dedim ben seni sustururken dedim böyle keseceğim demedim mi, sen de gel ulan. Ananı satarım. Bu olmadı. Bu olmadı. Ula, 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 ulti atayım şuna. Ula ulti atayım. Tamam sıkıntı yok. Bunu normal alırım ben. Ya sokacağım kutuna senin çok. Onu Shaco'nun kopyası sandım ya. Şu kut... Aa öldük beyler. Şu kostümleri kapatın diyorum ya size Riot. Oo, bir anda oraya doğru git. Oo. <laughs> Gel lan buraya, getini keseceğim senin. <laughs> De artık. De artık artık de artık. Ha benimkinin. Ölüm şeyi. Tak. Oğlum Urgot azıcık oyuna katıl ya. Azıcık zevk al şu oyundan ya. Allah Allah. Nah kovalarım seni Shaco. Adam kulenin peşinden. Almış omurga kıranı. Allah Allah. Burada gülüyoruz, eğleniyoruz. Aha.
Ne yavaş gidiyor lan bu? Kaçtan gidiyor lan o? üç yüz doksan. Ben de üç yüz doksan. Allah Allah. Bak şimdi kurt taklidi yapıyorum. Bir damlayacak buraya. İzliyoruz. Aha o da olur, o da olur. Oo, ötekini atmalıydım Q'yu ama bu da olur ultima. Of. Basamıyor, basamıyor. dört K para yapmışım. Abi mükemmel. Şu oyun ne olur uzasın. Aa bu da bitti. Abi bu ebedi bitmişken. Okey, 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 okey. Şu an kendimdeyim. İndirin oğlum Urgot'u. Çökün tepesine beş kişi. Aha vallahi çöküyorlar da kesebilecekler mi? İçinden bile geçmeleri lazım. Aynen. Süper süper işte bu kadar be. Helal olsun size. Bak gene kutay kutuna tüküreyim. Bir dakika mı duruyor burada? İki dakikada mı duruyor? O arada Atakan alalım biz. Malphite'ın ultilerine laf deme be. Kaçırmış olabilirdi adam, güzel yapıştırıyor. Bir enerjiyim beyler, fark etmez misiniz? Ben uykusuzum şu an, uykumu düzene sokmaya çalışıyorum. Sabahın dokuzu sekizi şu an. Garip garip böyle bir vücut artık uykusuzluğu gidermek için ekstra bir şeyleri yakmak için ah devreye soktuğu için böyle oluyormuş. Enerji yakıt. Depo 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 enerji. Ne dedim lan sana ben? Ne dedim oğlum, kasmaya devam et lan dedim. Tak doj tak dojlarsam la. Tak. Aha aha kek burada kek. Kek burada kek. Yakala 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 yakala. Ah be. Kesin şunun önüne gitmem. Ona yürürsem intihar olur. Tara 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 tara. Abi totemli bir saniye. Bak burada totemli, orada totemli, orada totemli. Ne yapacağız? Arkadan dolaşacağız. Böyle görmeden şuradan si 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 si. Sürpriz. Baba o dönsün, o dönsün, hiç önemli değil. Attı bunlar. Abi ben aşağı gittim, bunlar yukarı gitti. Allah Allah. Allah Allah. Sensin hedefim benim. Oha. Vay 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 vay. Kırmızımızı da aldık. Birazdan on yedi oluyoruz. Şöyle dönelim. Aha. Urgot'a Ejder'de Shaco arkasında Ejder'i çaldırdı Gundi. Ama Urgot'a pek bir şey yapamaz çünkü level farkı çok fena. Çaldım öldüm. Olsun. Kendi kendini teselli ediyor bir yandan. <laughs> Yasuo da on defa ölmüş. Mal gibi boş yere. Çok iyi ya. Oğlum kaşınma. Aha. Sen hadi be. Şuna bu ultiyi atalım. Tüyelim tüyemedik. Ayartıldık. Ananızı bellerim. Yapma be. Ah alsam ötekini çok rahat dönerek keserdim Malphite yani. Oğlum Baron ne alaka? Almayın da bir şey oyun oynayak şurada ya. Oğlum Rabadon mu alsam lan? A P ne vuruyor? <laughs> <laughs> W W'den fazla kalkan alıyoruz. Saçma olur. Hiçbir işe de yaramıyor biliyor musun? Ama alacağım. Yani daha önce yapmadığım bir şey yapacağım. Rabadonlu Garen hiç oynamadım. Ben geliyorum. İki ejder, ruh ejderi bir şeyde. Aha, ananı satayım ya. Uf. Kaçtılar. Gözümün önünde gitti Malphite ya. Vallahi billahi. Dur lan şu an yüz elli idi. yüz elli altı kalkan oldu. Ne kadar fark etti öyle. Aa. Şako. Benim burada ne işim var? Sen değilsin. Sen <laughs> inan sen değilsin. Bir tane koyabilir miyim? Baba ikinizde de güle güle. ikide iki Urgot. Urgot ne yapıyorsun ya? Urgot bitirme Urgot. Lan Rabadon'u alamadım lan. Lan Rabadon. Aha bitirmiyor. Vallahi bitirmiyor, adamın dibisin sen. Oğlum Şako sus lan. Lan ahri, ahri bir şey yok. Engelleyince maça gelmeme olayı da yok diye biliyorum. Öyle bir şey var mı? Öyle işlemiyor engelleme olayı malım. <laughs> Artı bir. Engelle sadece şeyini susturuyorsun adamın. Bir daha denk geldiğinde bu engelli diyor. Gene maçına geldi diye uyarı veriyor. Bunu engellemişsin diyor daha önce. Ben de Rabadon aldım. Ee, arkadaşlar yirmi yedi kalkan daha fazla alacağız W'den. Az çok demeyin. Farkını hissedemeyeceksiniz. Bir, bir dokunabilir miyim? Sen şimdi orada bana ulti atarsın dar alandan. Anam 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 sesler çıkıyor garip grup. Şako. Şako önündekini kovalarken arkadaki buradan kaçıyor. Kovalayın. Sokacağım şimdi sana da geri döndü ya. Biliyordum abi ya. Bana hız var mı? Bir şey var mı? Ta eriteyim onu. Tırrrr. Aa bu da şu kapıyı kovalıyor. Bu da tırrrr. Of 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 jungle diff yazdı ya Ahri. Bak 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 nasıl kuduruyor. <laughs> Bu da tırrrr. Bu da tırrrr. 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 Ben ne dedim? <laughs> Asaki. Bir çıksana karşıma. Aha. Allah'tan başka bir şey istediğinizi. Ferda Amin. Ona isim lan. Tak koydum baba. Bu ulti sizin için gelsin. Oo güzeldi. Temiz hava. Bir dalgalandı ekran. Yasuo ananı satayım. Arkadan ulti atacak şimdi bu. Atmaya da bilir. Atabilir. İkisinin arasında döndürüyordum be. Şimdi arkadaşlar aldık. Hiçbir işe yaramıyor lan bu arada. Bir dakika alıyorum, bu da artmıyor da kalkanı da artmıyor A P'ye. Mavi sadece. Ben Garen'e yenilmedim ki. Hmm. Şako farklı bir oyun oynuyor şu an. Şimdi beyler gölge alev aldım. Acaba kritik vuracak mı onu merak ediyorum. A P vuran gerçek hasar canı yüzde kırkın altında falan filan.
Vurmuyor. <laughs> Vursa yaratığa vururdu. Ulan A P vuran hiçbir şeyimiz yok ya. Ulan oğlum bekleyin la. Aa, gene orada kapışıyorlar. Selamun aleyküm, geliyorum alttan alttan. En son hashtag kemer füze alacağım adamlara doğru uçmak için. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Oo, ölümünü getirdi, ölümünü, bay bay. Kendi ölümünü kendi getirdi baba, ne güzel kaçıyordu o melek almış ola. Erken oturdum be kardeşim, erken bastım be. Az time itimatın olsaydı kaçacağına. Ucundan böyle, aha gene bizim meşhur combo geldi. Yaklaşamıyoruz da. Boğazım kurudu. Hı, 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 hı. Ağzımda su var. <laughs> Oğlum aldık gölge alev. Hiçbir işe yaramıyor ya. Bir gram faydası yok. Bir A P bile faydası yok. Ben bunu aldım. İkidir boşa item alıyoruz deneme. A P'den uzak dur abi. Aha. Şşş. Bak bu var ya, bu bizi ilah eder. Vallahi çok güçlü yapar. Şimdi bu elemanlar, ben kolay kolay ölmem bu arada artık eskisi kadar. Aha güldü lan. Oğlum oha lan. Oğlum bu döne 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 sana da ulti. Ah lan nasıl ölmedi lan o? Hadi be. Abi nasıl yapayım? Bunlar Nexus'un içinde ya. Vallahi gelen giden yok. Birazdan bitireceğiz derken yakalandım. Böyle kaçar gibi yaptım. Tekrar pustum buraya derken ne geldi? Tak koydum çocuğu. Buna hemen böyle ölüyken vuralım. Sen onu kapat dur. Ultiyi spam diyorum şimdi ananı. Kafasında durmamak lazım şu abi. Ula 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 döndüler lan döndüler lan. Sen bitirebilecek misin lan oyunu? Öyle gittin de oraya. Bakayım Urgot'la beraber. Ana onun ultisi multisi yok. Bana yedi de oha. Yarı candan yok oldu lan. Okey abi, çünkü bak oyun uzadıkça fark ettiyseniz adamlar da full artı full kaybediyorduk az kalsın. Neredeyse. Evet, çok eğlenceli maçtı. Çıkarken şu an videoyu beğenmeyi unutma. Sağdan dünkü videoya gidebilirsin. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.